Merhaba arkadaşlar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve lezzetli kahvaltılık arayanlara beş dakikada hazır kahvaltılık bir tarif sunacağım. Peynirli pişi tarifini sunacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok az, pratik ve beş dakikada hazırlayabileceğiniz, çayınız olana kadar hazırlayabileceğiniz bir tarif. Malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. bir adet yumurta, bir tutam maydanoz, yüz gram beyaz peynir, yüz gram kaşar peyniri, bir çay bardağı süt, iki buçuk su bardağı un, bardak ölçümüz iki yüz milim arkadaşlar ve bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu. Siz istediğiniz peynirle de yapabilirsiniz. Evinizde hangi peyniriniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Yapımına geçelim arkadaşlar şimdi. Malzemelerimizi doğradık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir yumurtamızı tabağımıza alalım. Üzerine bir çay bardağı sütümüzü ilave edip karıştıralım. Kabartma tozunu, tuzu ekleyelim. Şöyle bir çırpalım. Şimdi içerisine beyaz peynirimizi, kaşar peynirini, maydanozumuzu şöyle bir hepsini karıştıralım. Birbirine iyice karışması için. Burada çırpma teli çıkarıp şimdi elimizle yoğuracağız. Unumuzu ilave edip yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle tezgahımızın üzerine az bir şey un serpip hamurumuzu bu şekilde yapalım. Bu kıvamda olması lazım arkadaşlar. Eğer hamurunuz biraz yumuşak olursa un ekleyebilirsiniz. Hiç problem değil. Şöyle parçalara bölüp kenara alalım bu parçalarımızı.
Bu şekilde açarak rulo yapalım. Çok ince de olmasın, kalın da olmasın. Bu kadar yeter arkadaşlar ayarı. Tekrar açalım. Yan yana koyalım hepsini. Hamurlarımızı açıp kesme işlemine geçelim. Rulolarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi keselim. Şöyle bu şekilde keselim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni paylaşımlardan haberdar olmak için de zil butonuna basabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunları sıvı yağda kızarmaya başlayalım. Yağımızı tavaya koyduk, altını yaktık. Yağımız ısındı arkadaşlar. Şimdi peynirli hamurumuzu yağımızın içerisine atıyoruz. Şöyle biraz sallayalım. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kızarmaya başladı. Altını çok açmayın. Orta ateşte olsun. Yoksa içleri çiğ kalabilir. Çok harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Çocuklarınız sevecek, severek yiyecekler.
Misafirleriniz gelince de çayın yanına farklı bir tat, lezzet, çabucak yapabileceğiniz beş çaylarınızın yanına da olabilir. Öyle minicik sallayalım. Daha ince de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Kendi arzunuza kalmış tamamen. Böyle pofutuk pofutuk oluyor. Biraz daha kızarması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kabardılar. Şu şekildeydi. Şimdi bu kadar oldular. Harika bir şey olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kızarmışlarını alalım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Havlu peçetemizin üzerine alalım. Yağ da hiç çekmiyor. Bakın yağ olduğu gibi duruyor. Yapınca kendiniz de göreceksiniz. Bunun içerisine pul biberi de çok yakışıyor. Dilerseniz siz pul biberi de koyabilirsiniz. beş dakikada bir kızartması, pişirmesi, yapması hepsi on dakikanızı alıyor. Arkadaşlar peynirli pişilerimiz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi oldu. Bakın arkadaşlar hepsi de puf puf kabardı. İsterseniz şöyle bir açayım. Bakın gördüğünüz gibi çok harika oldular arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.